Doğru yazdığım şiir Arpaçay girişinde okuyorum. Bakayım nasıl yazmışım. <clears throat> İnsanlar susuyor, Gazze yanıyor. İnsanlık alemi sesi çıkmıyor. İsrail katliam yapar durmuyor. İsrail'dir katil. Hesap mahşerde. İnsanlar susuyor, Gazze yanıyor. Felek kıymetin, felek kıyametin, felek kıyametin zamanı bilmem. İlimle eğitsin, tahsille görelim. İlimle eğitsin, tahsil görelim. Bilgiyle yoğursun, ders alalım. İnsanlar susuyor, Gazze yanıyor. Gökçeoğlu gezer, gerçeği yazar. Seni bilmeyenler kudurur azar. Seni bilmeyenler kudurur azar. Yüce adaletin hiç şaşmaz derim. Yüce adaletin hiç şaşmaz derim. İnsanlar susuyor, Gazze yanıyor. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Bu da Arpaçay'ın girişi. Arpaçay'ın düzlüğünü çekiyorum ve Arpaçay'a saygılarımı sunuyorum. Arpaçay, Kars, Kağızman hepsi bizim candan canımdır. Hepsine hürmetlerimi sunuyorum. Ekmeğim onlardan geliyor. Pazarcıyım, Allah'a emanet olun.